Anne.
Bak bakayım bana, nasıl güçlüsün?
Çok güçlüyüm.
Çok mu güçlüsün? Bak bakayım bana ama. Görmüyorum ki seni.
Bak gördün mü anne, çok güçlüyüm.
Tamam, çok güçlüsün. Yerine koy bakalım onu. Kaç kilo taşımışsın? 2 kilo mu? Evet, yerine koy bakalım. <laughs> Gözleri acıyor. Hadi sallan bir de şurada.
Tamam. Buradan mı bir de?
Hangisini istersin?
Anne bir de buradan mı?
Evet. Bir de ondan.
Çok zor olacak ama.
Zor mu olacak? <laughs>
Anne. Biraz şuradan yapacağım ben.
Evet, bundan yap bakalım. Aferin sana. Alkış kendini, alkışla. Git bir de boks yap. Git bir de boks yap. Boks yap. Boks da orada. Git boks yap.
Boks mu orada?
Hayır bak burada burada gel. Bak orada. Vur bakalım boks. Git.
Ya. İstemiyorum.
Boks istemedin mi? Tamam. Daha hızlı, daha hızlı. Heh.
Ya
Daha hızlı, daha hızlı.
yapamıyorum.
Yapıyorsun. Hadi sen de yap bakayım.
Hayır.
Kardeşin elinde. Değmeden geçmeyi başaracak mısın bakalım? Tekrar geri.
Değmek değil ama.
Hadi bakalım. Kendini çek. Evet. Evet. <laughs> Değmeyeceksin. Değmeyeceksin.
Yeter değil.
Evet. <laughs>
Her zaman aynı hatayı yapıyorum.